Dostlar selamlar, kanalıma hoş geldiniz, videoma hoş geldiniz. Videoyu durdurup yazıyı okumanızı rica edeceğim. Yatırım tavsiyesi değildir. Sadece bu görüşlere göre yatırım yaparsanız uygun olmaz. Kaybetme ihtimaliniz doğar. Kendi analizlerinizi, görüşlerinizi lütfen dikkate alınız deyip ilk hissem Tüpraş. Arkadaşlar Tüpraş tek temel olarak da ucuz kalmış bir hisse gibi görünüyor. Ama son zamanlarda yükselişte bunda tabii ki de petrol fiyatlarının da yükselmesinin büyük etkisi var. Petrol fiyatları da yine 70 dolarlara yanaştı. Tüpraş'ın şu 70 liraları 65 liraları gördüğü zamanlar, hatta şöyle geri gelirsek 65 liraları gördüğü zamanlar petrolün de böyle 20-30 dolarlara düştüğü zamanlarda şu an petrol iki katından fazla. Tüpraş iki katında mı? Hayır değil. Şimdi özetle Tüpraş'a bakarsak benim için şurada çok güzel bir desteği var Tüpraş'ın. Bakın şöyle bir dikdörtgenle gösterdim. 103 ile 104 TL arasında buranın aşağısına düşmediği müddetçe artık bakın Mart ayından beri zaten buranın üstünde. Benim için Tüpraş pozitiftir. Onu söyleyeyim. Nereye kadar pozitif gider derseniz de tabii ki de önünde bir ATH en yüksek derecesi var. O da 113 TL. Ama ben Tüpraş'ın teknik olarak bu direncin iyi çalışabilme ihtimalinin olduğunu düşünüyorum. Bu dirence dikkat edelim. Bu direnç aşağı, yani bu direnç her vurduğunda güzel bir tepki verecektir. Bakın burada bir güzel tepki vermiş. Burada düşmüş, burayı kırmış. Burada bir güzel tepki vermiş. Ve bakın burada da bir güzel tepki vermiş gibi duruyor. Burada da bir tepki verip tekrardan yukarı çıkmış gibi duruyor. Artan petrol fiyatlarıyla beraber Tüpraş'ın artık buralardan şu seviyeyi de geçerse teknik olarak pozitif olduğunu ve buradan da belki de artık kendine trend yaratma yolunda şöyle bir trend de yaratabileceğini düşünüyorum açıkçası Tüpraş'ın. Umarım doğru olur. Tabii ki de burada bunu kırıp aşağılara inme ihtimalinde olduğunu göz ardı etmeyelim. İkinci firmam Alarko Holding. Alarko Holding kendine bir trend yaratmış gibi görünüyor. Ağırlıklı ortalamaların bir altına düştükten sonra tekrardan yukarıya vermiş. MACD'de olumlu, RSI'de olumsuz bir taraf yok. Hacmi son 3 gündür pozitif ve yukarı doğru ilerliyor. Mum formasyonu olarak neredeyse şu 3 gün önceki mumu bir önceki kırmızı mumu kapsamış, bu önemli. Şu an ağırlıklı ortalamaların üstünde. Yani özetle kendine bir trend oluşturmuş görünüyor. Bu trendin altına inmediği müddetçe benim için Alarko pozitiftir. Özellikle de şu ağırlıklı ortalamaların ikisinin beraber altına inmediği müddetçe Alarko sanki kendine güzel bir trend yaratacak gibi duruyor. Buraları geçerse o zaman başka bir Artık hedeflere doğru da ilerleme ihtimali var. Belki de burada kendine yeni bir kanal oluşturacak. O yüzden Alarko'da takibinizde olsun der. Ereğli'ye geçerim. Burada Ereğli de benim dikkatimi çeken bir 24 Mart'ta güzel bir temettü verecekler. Bu temettü zaten hissenin belli bir seviyenin altına inmesini engelleyebilir. Bir de burada bir mini bir ikili dip formasyonu oluşturmuş gibi duruyor. Bakın gördüğünüz gibi burası da bu boyunda demeyeyim de bir işte dip çizgisi dersek aslında şurada yaptığı yükselmenin formasyon olarak şurada bir tekrar etmesi mümkün gibi duruyor. Bu da ne demek? En yüksek derecesini geçip 16.70-16.80 bandına gelmesi demek. Yani kısa vadede sanki Ereğli bu banda gelecekmiş gibi duruyor teknik olarak. Tabii ki de bu formasyon işlememe ihtimali de var. Ve teknik olarak buralara gelirse temettünün de yakınlaşmasına, yani bu temettünün de %10'a yakın bir temettü vermelerinin de gücüyle sanki temettü aşamasına bir 17 liralarla girebilir gibi duruyor. Yani kısa vadede Ereğli'nin de olumlu olabilme ihtimali olduğunu düşünüyorum der ve son zamanların hareketli hissesi Erbosan'a geçerim. Erbosan benim de çok sevdiğim bir hisse ve hatta lanet olsun ben bu hisseyi 43-44 lirada sattım. Düzeltme beklentisiyle. İşte bu ne olursa olsun all-in çıkmamak lazım teorisinde bana acı tattıran bir deneyim oldu. Erbosan ben sattım. Bakın şu an nerelerde? 67 liralarda falan filan. Erbosan hareketli bir hisse. Neden hareketli bir hisse? Az lotu var. Dikkat etmek lazım ama bu hisseler güzel de kazandırır. Şirket temel anlamda iyi. Hoşuma gidiyor. Burada da gördüğünüz gibi bir artık bir üçgen oluşturma yönünde nereye gideceği aslında bir MACD'de bir şey, RSI'de bir al sinyali vermiş. Buradan yukarı mı kıracak aşağı mı kıracak bir tercih yapması gerekiyor. Ağırlıklı ortalamaların tam ortasında. Eğer ağırlıklı ortalamaların üstüne çıkarsa, son zamanlarda ağırlıklı ortalamaların üstüne çıkınca güzel yükselişler verdiğini de görüyoruz. Mesela şurada bir ağırlıklı ortalamaların üstüne çıktı ve uzun süre keskin yükselişler yaptı. Yani eğer şuraların üstüne çıkarsa o zaman gözünü de bu zirveye tekrardan dikebilir gibi duruyor. Çünkü temel anlamda da hisse bunu destekliyor. Yani şöyle bir şey yapabilir. Pozitif anlamda bakarsak şöyle bir hareket yapması muhtemel. Tabii ki de negatif bakarsak şurayı da kırabilir. Bir gözümüz Erbosan'da olsun deyip ismene geçiyoruz. Yani trend nedir? Yani bir arkadaşım işte trend, mesela bu yeni borsaya girenlerde şey var ya, ya hisse yükselmiş almayayım. İşte ya hisse düşmüş hemen alayım. Zaten ucuz, düne göre %3 ucuz hemen alayım gibi.
Çok yanlış bir strateji oluyor yenilerde. Ben de hep şey derim, yükselmiş hisseyi al, yüksel, hani burnunu havaya kaldırmış hisseyi al, ya öyle şey mi olur, neden düne göre pahalı hisseyi alayım derler. En güzel örneği ismen. Yani şu trende bakın. Tertemiz ilerliyor. Kanalında tertemiz ilerleyen bir ismen var. Ve benim görüşüm bu kanaldan yani şu an elinde olanlar şu kanal kırılmadığı müddetçe 1-2 günlüğüne bu trende kalınır gibi duruyor. Yani sanki ismen önceki 4 örnekte olduğu gibi sanki buradan yine buralarda takıla takıla yavaş yavaş yoluna devam edebilir mi ihtimali daha yüksek gibi geliyor bana. Şimdi şey diyebilirsiniz, abi hisse 3 liraymış Mart ayında, bakın 3,5 liraymış, 20 liraya olmuş, 6 kat yükselmiş, 5,5-6 kat, 5,5-6 kat yükseliyor abi, şirket yükseliyor, şirket büyüyor, öyle bir şey de var. Hani bu hissenin yükselişi şey değil, boş bir yükseliş değil, şirket büyüyor, deli gibi kar ediyorlar. Geçmişi çok güzel bir hisse. Yıllardır, yani son 5-6 senedir yatırımcısını mutlu eden, işte verdiği temettülerle, ek gelirlerle yatırımcısını mutlu eden bir şirket. O yüzden de büyüyor. Yani temel anlamda hissenin şu an 20 lira olması haksızlık mı? Değil. Onu da söyleyeyim. O yüzden ismen eğer bu kanalın altına inmediği müddetçe bu trende kalınır diyorum. Anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydası olur. Umarım sizin analizlerinizle de örtüşür ve faydalı yatırımlar yaparsınız. Hisse sepetimi paylaştım. 2021 hisse sepetim videomu da izlemenizi, o video serisini de izlemenizi öneririm. Aldığım elimdeki 5 hisseyi orada neden aldığımla ilgili paylaştım. Onun dışında kanalıma da abone olursanız sevinirim. Videolarımı beğenirseniz de çok mutlu olurum. Olumlu olumsuz yorumlarınızı da videonun altına bekliyorum. Çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.